KolayERP'den merhabalar. Bu videomuzda sabit kıymetin satın alma faturasıyla e, alım işlemini gerçekleştireceğiz. Bu alım sırasında sabit kıymet tanımı nasıl yapılır ve faturayı kaydettikten sonra bu tanıma dair kayıt nasıl oluşur onu göreceğiz. Hemen başlayalım. Satın alma modülüne gidiyorum. Hareketler, satın alma faturaları. Satın alma faturası türünde ekle diyorum. Herhangi bir cari seçiyorum. Önemli değil. Burada tür kısmında sabit kıymeti seçiyorum. Hemen yan tarafta kodu alanına geçtim ve üç noktaya bastım. Burada bir tanım, daha önce duran varlık yönetimi modülünde eğer tanım oluşturulmuşsa seçip devam edeceğim. Eğer oluşturulmamışsa buradan da ekleyebilirim. Yani faturayı kapatıp duran varlık yönetimine gidip e, sabit kıymet tanımı eklemek zorunda değilim. Buradan bir tane tanım ekliyorum. Tabii ki bu tanımda kod olacak. Açıklamaya da örneğin M S I laptop dedim. E, bu tanımı eklerken sabit kıymet bilgileri sekmesinde e, amortisman türünü, sabit kıymet türünü e, belirtmemiz e, bize fayda sağlayacaktır. Nasıl? Sabit kıymet türünü, dolayısıyla oran ve yılını belirttiğimiz vakit bu tanımı biraz sonra faturamıza çağıracağız ve işte miktar, birim fiyat bilgisi girdikten sonra kaydedeceğiz ve bu tanıma istinaden bir de sabit kıymet kaydı oluşacak. Bu kayıt üzerinde ne olacak? İşte e, sabit kıymetimizin e, başlangıç, amortisman başlangıç tarihi, e, miktarı, e, maliyeti gibi bilgiler olacak. Dolayısıyla burada bunu e, belirtmemiz ön değer olarak kayda gelmesi açısından çok önemli. Dolayısıyla ben burada hemen şu dört nokta bir olan sabit kıymet türünü seçiyorum. Oran ve yıl bilgisi otomatik olarak geldi. F iki diyorum. Tanımımı kaydettim ve faturaya seçtim. Seçtikten sonra miktar ve birim fiyat bilgilerini girdim ve sadece F iki diyorum. Faturamı kaydettim. Faturamı kaydettikten sonra direkt olarak duran varlık yönetimine gidiyorum. Ana kayıtlar, sabit kıymetler. Biraz önce zaten e, sabit kıymet tanımımı yapmıştım. Bu tanım üzerinde ki bakın satın alma faturasını kaydettik ve miktara bir yazdığımız için burada zaten fiili ve gerçek stoğumuz bir olarak geldi. Bu sabit kıymet tanımı üzerinden sağ mouse sabit kıymet kayıtları dediğimizde de sistem otomatik olarak, program otomatik olarak bir kayıt oluşturdu. Bu kaydın içerisine değiştirile baktığımızda bakın e, Bir kayıt kodu, kayıt numaramı şablonundan gelen e, satın alma tarihi, miktar ve maliyet bilgisi ve tanım üzerinde belirttiğimiz sabit kıymet türü ve buna bağlı olarak oran ve yıl bilgisi de otomatik olarak aktarıldı. Önemli olan da zaten buydu. Burada başka değişiklik ve e, ekleme yapmam gerekiyorsa yapıyorum. Ve artık bu kayıt benim için üzerinden amortisman hesaplanabilir bir kayıt olarak karşıma geliyor. Ve raporlarda vesairede de yine listelenebilir bir şekilde de e, program tarafından sunuluyor. Sabit kıymetin faturayla satın alınması ve e, faturayla satın alınırken bu tanımın yapılıp ardından fatura kaydedildikten sonra sabit kıymet kaydının otomatik oluşturulması ile ilgili işlem adımları bundan ibaret. Farklı E R P konularında görüşmek üzere. Kolay gelsin.